Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun videosuyla daha beraberiz. Haydi şimdi oyuna. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeniden Yoldaş'ın kaçıncı bölümü oldu bu? Galiba dördüncü bölümü. Yeniden tek başımayım. <laughs> Dördüncü bölümde geçen el kaybetmedik. Tam berabere kaldık. Bu el kazanmayı düşünüyorum. Ve karşımızdaki herifler nedense oyunun başında bak. Oyunun başında şu an. Tabi oraları siz görmeyeceksiniz. Patır kütür vuruyorlar. Bizim herifin yüzünde ne vardı öyle daha demin? Bak, ah bundan bahsediyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şu herif rastgele çıkmadığımız veya çıktığımız halde fark etmiyor. Her türlü kafa atıyor. Hani kaçırma ihtimali olmuyor. Büyük bir ihtimalle buradan onu rapor ediyorum şu an. Hangisiydi o sen? Sen raporlandın kardeş. Geçmiş olsun ilk başta. Bir rapor numarasının aynısını aşağı kopyala yapıştır yapacağım. Şu herifi rapor edebilir miyiz? Ya yürü git lan. Ama abi. Tamam, arkalandık, sıkıntı yok. Şu herif yüzüne büyük bir ihtimalle bu eli kaybedeceğiz. Bu herif hile de olmayabilir. Ya smurflük yapıyor şu an. Ama smurf değil büyük bir ihtimalle. Büyük bir ihtimalle o C S G O'yu bıraktı. Şu an yeniden başladı oyuna. Ve güzel smoke'lar atıyor, çok güzel. Ve benim de aim'im yok. Ya ben bir şey demiyorum ya. Ya karşıma gele gele ya hile geldi ya da çok iyi oynayan şu an herif geldi. İkisi de ama her vurdukları kafa yüzdeleri kaçla bunların kafa vuruş. Olmaz lan bu kadar. Kafadan vuruş yüzdesine baktım ben de daha demin. Oha! Bu hile ama bu harbiden hile. Evet. Karşımıza hile geldi. Ve öyle böyle hile değil.
Ama yeter abi, ben oynamak istemiyorum artık C S G O'yu ya. Bu hilelerden bıktım ya. Hayır, o kutunun arkasından bak. Şu ana kadar güzel vuruşlar yaptı. Eyvallah, hile olduklarını da düşünüyordum ama o kadar emin değildim. Kutunun arkasında benim olduğumu nereden biliyordum ve bütün sıktıkları nasıl bana denk geldi? Şimdi bu taktik maktik değil arkadaşlar. Şimdi hiç birbirimizi kandırmayalım. Bu herif ya hile ya da çok iyi oynuyor. Bence hile. Bak şimdi bak. Negev'in önüne de atlamazsın ya. Şuradan gideyim de var bizim adama yardım edelim. Aha, bizim herif Negev'i aldı, içlerinden geçti. Ama oynamayı da bilmiyorlar Allah'ın aşkına. Ben bunların hile olduğunu düşünüyorum artık ya. Olsun bu arada, he, bu arada yeni skin aldım. Daha doğrusu almadım. Harun dediğim arkadaşım hediye etti bana. Güzel mi sizce? Yakından bir inceleyelim. Bir de uğurlu çeviriş yapsaydı şöyle döndürüyor ya, fıçı fıçı yapıyor.
Havuz.
Ananın! Altıma sıçtım. Allah! O neydi lan? Benim salaklıma geldi orası. Ben oraya neden bakmadım? Bak şimdi şimdi. Yargı machine açıyoruz. Güzel gö- kameram olsaydı şu an gösterecektim. Şimdi güzel bir güneş gözlüğü takıyoruz. Çakma Ray-Ban. Senin kafana. Oynamıyorum ya. Oynamıyorum oğlum, bu ne ya? Kardeş teslim ol. Aa, atamıyoruz değil mi? Evet arkadaşlar, bugünkü konunun başlığını biliyor musunuz? Hile geldi ve içimizden geçti. Büyük ihtimalle öyle yazacağım başta. Kimse de şaşırmayacak çünkü C S G O oynuyoruz. Va oha oha! Aferin, çok güzel.
T'ye mi? Oğlum gidin şuradan ya. Allah'ın aşkına şu hileyi niye açar? Bak şimdi. Ben o bombayı nasıl hasar yedim? O herif orada değil şimdi ya. Evet arkadaşlar, bu videoluk böyle olsun. Şu an moralim çok bozuldu ve karşımıza gelen şu iki hileci. Adlarını görüyorsunuz, Allah'ın aşkına. Raporlayın şunları ya. Bitsinler artık, gitsinler. Şu rütbeyi de bir atlayamadım. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.